2023 Uluslararası Gastronomi ve Mutfak Yıldızları Buluşması Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Cam Piramit'te başladı. 15-18 Kasım tarihlerindeki etkinlikte birbirinden lezzetli tabaklar kıyasıya yarıştı.
Gastronomi deyince aklımıza sadece gıda değil, gıdanın bulunmuş olduğu her ortamın mimarları var. Her konuda olduğu gibi gastronomide de her şeyden önce konuya hakim olmak lazım. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek de konuya ziyadesiyle hakim olduğu için bizi çok iyi anlayan kişilerden bir tanesi. Dünyanın birçok yerinden bugün olduğu gibi gelen şeflerimizin mesleki anlamdaki başarılarını taçlandırıp belgelendirdikleri bir yer olacak GastroAntalya. Bunda Büyükşehir Belediye'mizin destekleri yaptık, yapıyoruz, yapacağız inşallah.
Benim için bir ilk. O yüzden tabii heyecanlıyım. Böyle midemde kelebekler uçuşuyor, öyle diyeyim. Bizim burada eserlerimizi sergileyebilmemiz bile bizim için yani nasıl diyeyim bambaşka. Daha önceki senelerde böyle şeyler yoktu.
Böyle etkinlikler Türkiye'mizin hani tüm yerlerinde olmalı. Bizim gibi gençlerin de hani böyle önünü biraz daha açıyor. Kendimizi böyle biraz daha gösterme şansımız oluyor.
Muhittin Böcek belediye başkanımız yaptıkları cidden çok güzel. Öncülük ediyor. Türkiye'nin adını duyurmaya çalışıyor.
GastroAntalya için buradayız. Dünyanın birçok yerinden birçok ünlü şefle beraberiz. Sayın Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e Gastro Antalya'ya vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.